Evet Şenol Bey.
Öncelikle, öncelikle
Süreniz, süreniz, süreniz beş dakika lütfen buyurun.
he, hesap vermekten neden kaçıyorsunuz? Harcarken kimseye bir şey sormayan, hesap vermeye sıra geldiği zaman niçin yapmıyorsunuz? Sizler buraya kendi tercihinizle geldiniz. Kimse sizi buraya silah zoruyla getirmedi. Kendi tercih ettiniz, kendiniz seçildiniz. Adam gibi seçildiniz, adam gibi hesapla vereceksiniz. Faik Çetinar'ı bana parmak sallayamazsın sen asla. Hiçbirini sallayamazsın. Ben sallarım. Ben muhalifim çünkü.
Sayın konuşmacı.
Ben bu genel kurul dört yılda bir, iki yılda bir yapılıyor.
Sayın konuşmacı.
Siz bunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Lütfen sataşma olmadan lütfen.
Siz, ben yönetim kuruluna istediğim faaliyet raporlarıyla ilgili konuşurum Divan Başkanı. Siz orada müdahale etmeyin.
Hayır lütfen.
Faaliyet raporu, burada faaliyet raporu, biz yönetim kurulu raporunu konuşuyoruz.
Hayır sataşma olmadan lütfen.
Bakanlık elçisi burada konuşuyor. Evet ismini konuşuyor. Başkan kendisi. Ne yapacağız?
Tamam kürsüden konuşun.
Bizim konuşan ismini mi söylüyoruz? Siz böyle müdahale ederseniz bu genel kurul bitmez.
Tamam lütfen buyurun.
Bitmez. Karışma, müdahale etme. Müdahale etme. Tamam, Divan, sen dışarı başkan var. Konuşma sen. Başkan konuşuyor. Bakın arkadaşlar, niçin burada biz konuşturmak istemiyoruz? Neden? Neden biz burada yönetim kuruluna hesap soramıyoruz? Faik Bey doğru söylemiyor. KOBİS'te iki bin yirmi üç faaliyet raporu yüklü değil. Nejat Özbilgin onun şahididir. Ekran çıktısı bende. Bizim elimizde yönetim kurulu faaliyet raporları gelmediği sürece, görmediğimiz sürece biz burada size yaklaşık elli altmış milyon hesabını soramayız. Siz hikayeyi çakallardan dinlerseniz kurdu düşman bilirsiniz. Ben burada, ben burada soyunmaktan utanıyorum karşınızdan. Bunlar burayı soymaktan utanmıyor. Eğer aranızdan helal süt emmiş, namuslu insan varsa çıkıp hesap vereceksiniz. Ben de bu hesabı sormazsam namussuzum. Bırak bu namussuzlukları. Yukarıda kaçak saray yapmış. X yakın dostuna demiş ki ben bunu koltukları maskodan aldım, kareleri şundan aldım ama faaliyet raporlarında nereden faturalandığı yazıyor. İki buçuk milyona kaçak saray yapmış. İki buçuk milyon. Nedir kardeşim bizim bu tuvaletlerden çektiğimiz? Nuri gelir tuvalet, Şükrü gelir tuvalet, Tanık gelir tuvalet, Faik Bey gelir tuvalet. Nedir bu tuvaletlerden çektiğimiz ya? Nedir kardeşim? Nedir?
altmış bin metrekare otoparkı kiraya vermesek dahi yıllık aidat geliri yedi milyon. Embark otobo, otopark yaklaşık yedi milyon para demiş bize. Ya yedi milyon aidat olan bir yerde kira bedelleri nerede kardeşim? Sana biz bu hesabı sormayacak mıyız? Yönetimine sormayacak mıyız? Yetimin hakkını sana sormayacak mıyız? Sen kimsin bana parmak sallıyorsun? Haddini bileceksin. Ben de senin gibi bu kooperatifin bir ortağıyım. Aynı haklara sahibiz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız, tamam mı kardeşim? Burada nedir kardeşim? Kokuşmuş yönetim. elli yıllık yönetim kurulu üyeleri var burada ya. Sen burada bakın size net anlatıyorum. Maaş bordrosu nedir? İşçi çalıştıran bilir. Maaş bordroyla bilançolar geri gider hesapları fazla ödenmiş, uyumlu değil. Mahkeme bunu tespit etmiş ve Allahsız kitapsız yönetim kurulu neredesin?
Şenol, Şenol Bey.
Kalk lan ayağa!
Şenol Bey.
Kalk!
Şenol Bey.
Kalk!
Şenol Bey.
Allahsız kitapsız dedim ben.
Lütfen hakarete varan kelimeler kullanmayalım lütfen.
Evet, evet.
Tutanağa geçer çünkü.
Denetim kuruluna tekrar söylüyorum. Bağımsız denetçine söylüyorum. Mahkeme tespit etmiş. Fa- Mahkeme gelir gider hesaplarının bakanlığa başka, gerçekleşenlerin başka olduğunu tespitini yapmış. Ve Allahsız kitapsız dedim ben.
Tamam. Tamam, teşekkür ediyoruz Şenol Bey.
Size bu hesabı sormayacağım. Sesimi kesemezsin. Sesimi kesemezsin.
Tamam. Hakarete varan kelimeler kullanıyorsun. Hakarete varan kelimeler kullanıyorsunuz. Lütfen ama hakarete varan kelimeler.
Sayın Başkan, haddini bil.
Buyurun. Ben haddini biliyorum. Lütfen siz de hareket, hakarete varan kelimeler kullanmayın lütfen. Hesap sorun ama seviyeli olarak hesap sorun lütfen.
iki bin yirmi dört yılında idari personel sayısını on tane fazlalaştırıyorsun.
Tamam, teşekkür ederiz Şenol Bey lütfen. Hakaret olarak algıla. Normal şey, normal şekilde beş dakika size izin verdim. Fakat